Gezi Parkı eylemleri sınırlarımızın dışına da taştı. Sadece Türkiye'de değil, biraz önce de gösterdik. İstanbul, Ankara, İzmir ve diğer illerin dışında sınır dışına da çıktı. Birçok Avrupa ülkesinde de protestolar vardı ve destek eylemleri vardı. Dünyaca ünlü yıldızlar da eylemcilere destek verdi. Ancak günün en tartışılan görüntüsü Londra'dan geldi.
Yurt dışından Gezi Parkı'na destek yağdı. Londra'da Trafalgar Meydanı'nda toplanan kalabalıkta Türk bayrağı ve Öcalan posterleri aynı karede buluştu. Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, İngiltere, Belçika, Bulgaristan birçok ülkede sosyal medyayı kullanarak organize olan ve bir araya gelen Türkler Gezi Parkı için yapılan protestolara destek verdi.
Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana.
New York'ta İstanbul Gezi yalnız değilsiniz sloganları atıldı.
Faşizme karşı omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza.
Washington'da Beyaz Saray önündeki gösteriyi organize eden CHP Yurtdışı Örgütlenme Danışma Kurulu, Türkiye'de yaşanan olaylarda 5 kişinin öldüğünü iddia etti.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
İngiltere'nin başkenti Londra'daki ünlü Trafalgar Meydanı'nda bir araya gelen bir grup Türk, Taksim Gezi Parkı eylemcilerine destek gösterisi yaptı. Türk bayrağı ve PKK sempatizanlarının Abdullah Öcalan posterlerinin aynı alanda buluştuğu gösteriye İngilizler de destek verdi. Ve buradan paylaşılan bir fotoğraf çok tartışıldı. Fotoğrafta Atatürk'ün posteri Öcalan posteriyle yan yana duruyordu. Dünya yıldızlarından da Gezi'ye destek yağdı. Madonna Twitter'dan Türkiye'de yaşanan olayların bitmesi adına bir mesaj yayınladı. Dünyaca ünlü şarkıcı Twitter'dan Türkiye'de şiddete son, bir sevgi devrimi başlat, tolerans eşittir insan onuru ve saygı yazdı.
Yurt dışından yeniden